Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de sandık açılımı yapacağız. Yaklaşık 4 tane hesabım var. Hepsini de Klan Savaşı sandığını açacağız. Bir de altın sandık yapacağız. Bunlardan efsane çıkartmaya çalışacağız. Bakalım çıkacak mı? Kötüydü. Diğer hesaplarıma geçeceğim şimdi. Bakalım diğer hesaplarımdan ne çıkacak. Diğerleri düşük zaten yan hesaplarım olduğu için. Bunda 10'da 10 yaptık. Evet, bu da kötüydü. Beğenmedim. Başlayalım. Ne açıldı? Yıldırım mı? Çarpma açılmış. Ücretsizleri açalım önce. Yine kötü. Taş sandığı. Bu güzel, evet. Kullandığım bir kart çünkü. Bu da kısmen iyi. Kötü. Bu da idare eder bir şekilde. Neyse arkadaşlar, diğer hesabıma gireyim. 3 tane klan savaşı sandığı açacağız. Bunu açtık mı? Bunu açmışız. <clears throat> Bakalım şimdi bunda belki efsane çıkar. Bunda çünkü full altın. Bu da 4 ama keşke 10 olsaydı. Aynı. Evet. Hiçbir şey çıkmadı. Çok kötü. Berbat. Niye bu kadar kötü ya? Neyse, bunu istiyordum. İyi ki geldi.
Güzel. Neyse. Şunu hemen basamıyor muyuz? Basardık da. Güzel, en azından şu iki kart geldi. İstediğim bir karttı zaten. İskelet ordusu. Diğer hesap bir tane daha yeni hesap açmıştım. Bunu da klan sandığı açamayacağız. Şuydu galiba. Buna bağlanmıyor galiba. 4 level. Bunların efsane çıkması imkansız. Bunu da açalım en azından. Mini Pekka. Goblin fıçısı güzel. Güzel güzel. Güzel. Klan sandığı yok zaten bunda. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani yaklaşık ortalama güzel bir şeyler çıktı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bana destek olmak için de like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.